Hoş geldiniz dostlar.
Сейчас мы слышим, что нужно сделать бесполетную зону на
Selamünaleyküm. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin açıklamalarda bulunuyor. Ukrayna askeri altyapısını yok etme sürecini neredeyse tamamladık.
территории Украины.
Ukrayna üzerinde uçuşa yasak bölge ilan eden ülke kim olursa olsun bunu savaşa katılım sayacağız ve hangi ittifağa üye olduğu hiç fark etmez şeklinde kendisinden tehdit dolu açıklamalar geliyor. Ukrayna böyle devam ederse geleceği riske girecek ve bunun sorumluluğu kendisinde olacak.
Сейчас мы слышим, что нужно сделать бесполетную зону на территории
Ukrayna'nın silahsızlandırılması için birçok olanak var. Bunlar Kiev ile görüşme masasında olumlu yanıt umut ediyoruz. Aksi takdirde Ukrayna'yı alacağız açıklamasını yapmış durumda. Putin şunu söylüyor, savaşan ve canını ortaya koyan adamlar geleceğimiz için savaşıyorlar cümlesini söylerken Rusya'da neonaziler var ama Ukrayna'da olduğu gibi hükümette değiller. Ukrayna bir an önce silahlarını terk etmeli, NATO'ya katılmaması için Ukrayna'nın tarafsızlık statüsüne ihtiyacı var açıklamasını yapıyor. Önemli olan nokta Ukrayna'nın askeri altyapısının yok edilmesinin neredeyse tamamlandığı. Putin yine bize yapılanlar savaş ilanına benziyor şeklinde yaptırıma yönelik açıklamalarına da yer veriyor. Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısı taktiksel açıdan başarılı fakat sonuç olarak başarısız. Bu kadar kayıp vermeyi nasıl başardılar, bu da soru işareti. Savaşın 10. gününde Ukrayna hava muharebe gücünü az sayıda korumayı başarmış durumda. Baktığımızda jeopolitik olarak bakılırsa Ruslar önemli stratejik kazanımlar elde etmiş durumdalar. Karadeniz kıyıları kapatılmış durumda. Kırım ve Donbas birleşiyor. Odessa'yı alınca Moldova Transdinyster'le kara bağlantısı sağlanmış olacak. Dolayısıyla Rusya'nın işgali organize bir şekilde yaptığını da söyleyelim fakat çok kayıp verdiler. Bu da sıkıntı olduğunu gösteriyor. Özellikle Putin Batı'nın yaptırımlarına çok sert tepki göstermiş durumda. Kendisi açıklamalarının genel kısmında Batı'nın yaptırımlarına değiniyor. Evet dostlar, kısa bir videoydu. Hoşça kalın.